Kademeli emeklilik sorusu geliyor. Kademeli emeklilik çıkar mı? Muhalefet nasıl bir kanun teklifi verdi? Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularıyla ilgili YouTube kanalım aracılığıyla bilgiler aktarıyorum. Son dönemlerde sosyal medyada, katıldığım televizyon programlarında çok sık bana kademeli emeklilik sorusu geliyor. Bugün sizlerle kademeli emeklilik konusuyla ilgili bildiklerimizi, ne olabileceğini, meclise sunulan kanun tekliflerini, bunların hepsini beraber değerlendireceğiz. Kademeli emeklilik çıkar mı? Kademeli emeklilik konusunda muhalefet nasıl bir kanun teklifi verdi? Bizi nasıl gelişmeler bekliyor? Hepsini beraber ele alalım. Ülkemizde sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar için E Y T yasası çıktı. Yani yaş şartı olmadan kadınlar ilk işe başlama tarihlerine göre beş bin günde beş bin dokuz yüz yetmiş beş, erkekler ilk işe başlama tarihlerine göre beş bin günde beş bin dokuz yüz yetmiş beş gününü tamamladıkları zaman yaş şartı olmadan emekli olabiliyorlar. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra, yani bir gün sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan başlayarak otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar sigortalı olanlarda kadınlar ve erkekler yedi bin prim günleriyle kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında mevcut yasalarımıza göre emekli olabilecekler. Bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi grup kararıyla bir kanun teklifi verdi. Bu kanun teklifindeki kademeyi açıklamalar bölümüne bırakacağım. Burada ne diyor Cumhuriyet Halk Partisi kanun teklifinde? Diyor ki sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden başlayarak otuz bir on iki iki bin tarihine kadar ilk defa sigortası olan kadınlar kırk üç, erkekler de kırk beş yaşında emekli olsunlar. bir bir iki bin yılında başlangıcı olup otuz bir on iki iki bin yılına kadar başlangıcı olan kadınlar yine kırk üç yaşında, erkekler yine kırk beş yaşında emekli olsun. bir bir iki bin bir otuz bir on iki iki bin bir tarihine kadar sigortası olanlar yine kadınlar kırk üç, erkekler kırk beş yaşında emekli olabilsinler. bir bir iki bin iki otuz bir on iki iki bin iki tarihleri arasında sigortalı olan kadınlar yine kırk üç, erkekler kırk beş yaşında emekli olsun. Yani şunu söylüyor Cumhuriyet Halk Partisi aslında kanun teklifinde. Diyor ki dokuz Eylül'den başlayarak otuz bir on iki iki bin iki tarihine kadar sigortalı olan kadınlar kırk üç, erkekler de kırk beş yaşında emekli olabilsinler.
bir bir iki bin üç tarihi otuz bir on iki iki bin üç tarihleri arasında sigortalı olan kadınlar kırk dört, erkekler kırk altı yaşında emekli olsun. bir bir iki bin dört otuz bir on iki iki bin dört tarihinde sigortalı olan kadınlar kırk beş, erkekler kırk yedi yaşında. bir bir iki bin beş otuz bir on iki iki bin beş tarihleri arasında sigorta başlangıcı olan kadınlar kırk altı, erkekler kırk sekiz. bir bir iki bin altı otuz bir on iki iki bin altı tarihleri arasında sigortalı olan kadınlar kırk yedi, erkekler kırk dokuz. bir bir iki bin yedi otuz bir on iki iki bin yedi tarihleri arasında sigortalı olan kadınlar kırk sekiz, erkekler elli. bir bir iki bin sekiz otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar sigortalı olanlar kadınlar için kırk dokuz, erkekler elli bir yaşında emekli olsun diyor. Yani kademeli bir şekilde kadınların ve erkeklerin emeklilik yaşı kırk üç yaşından başlayarak kadınların kırk dokuz, erkeklerin elli bir yaşında emekli olma hakkı elde etsin diyorlar. Bir de bununla beraber kadınlardan ve erkeklerden yedi bin gün prim isteniyor S S K'da. Bu yedi bin günde iki bin yılına kadar sigortalı olanlarda altı bin iki yüz elli güne düşürülsün. iki bin yılının sonuna kadar sigortalı olanlarda kanun teklifinde diyor ki altı bin üç yüz yirmi beş güne düşürülsün. Yani orada kanun teklifinde aslında aynı tarihler verilirken şunu söylemek istiyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden başlayarak doksan dokuzun sonuna kadar aslında sigortalı olanlar altı bin iki yüz elli, iki bin yılından itibaren altı bin üç yüz yirmi beş, iki bin birde sigortalı olanlar altı bin dört yüz, iki bin ikide sigortalı olanlar altı bin dört yüz yetmiş beş, iki bin üç yılında sigortalı olanlar altı bin beş yüz elli, iki bin dört yılında sigortalı olanlar altı bin altı yüz yirmi beş, iki bin beş yılında sigortalı olanlar altı bin yedi yüz, iki bin altı yılında sigortalı olanlar altı bin yedi yüz yetmiş beş, iki bin yedi yılında sigortalı olanlar altı bin sekiz yüz elli, bir bir iki bin sekiz otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı olanlar da altı bin dokuz yüz yirmi beş günde emekli olabilsinler. Kademeli olarak hem yaş şartında bir kademe, bir de primde de bir kademe getirelim diyorlar. Şimdi aslında bu çok önemli bir kanun teklifi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir milletvekilinin bireysel olarak vermiş olduğu kanun teklifi değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının imzasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti olarak kanun teklifi. Yani bundan sonra AK Parti seçime kadar kademeli emeklilikle ilgili bir düzenleme yapmaz ise Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki biz iktidara geldiğimizde kademeli emeklilik konusunu bu şekilde çözeceğiz. Peki bu şekilde çözülme imkanı olur mu?
Cumhuriyet Halk Partisi sözünü tutar mı onu bilmiyoruz. Tutabilir de, tutmayabilir de. Şimdi mevcutta şu anda Türkiye'de kademeli emeklilik konusunda AK Parti'nin olaya bakış açısı bu konuyla ilgili herhangi bir çalışma yapmadığı için bakış açısı bu sistemi, mevcut sistemi de, mevcut sistemi değiştireyim de kademeli emeklilik getireyim diye AK Parti'nin herhangi bir çalışması yok. Bu nedenle katıldığım televizyon programlarında diyorum ki kısa vadede en azından bir seçime kadar kademeli emeklilik konusunda bir gelişmeyi ben beklemiyorum diyorum. Şimdi kademeli emeklilik bekleyenler de bizden şöyle duymak istiyorlar. İşte bu yıl kademeli emeklilik çıkar, altı ay içinde kademeli emeklilik çıkar, üç ay içinde kademeli emeklilik çıkar. Ama şimdi biz bu şekilde söylersek, e, kademeli emeklilik çıkmazsa insanlar beklenti içine girdikleri zaman bize demezler mi? Hani çıkacaktı kademeli emeklilik? E şimdi ben çıkmayacağını da kısa vadede biliyorum. Çünkü AK Parti'nin dediğim gibi ülkeyi yöneten bir siyasi parti, bir hükümet var. Ve onlar bu konuyla ilgili herhangi bir çalışma şu anda yapmıyorlar. Yapmayacakları anlamına gelmez. Yapacaklarsa da ne zaman yaparlar? Seçime kısa bir süre kala yaparlar. Seçim iki bin yirmi yedi yılında mı olur, iki bin yirmi sekizde mi olur, daha öncesi mi olur onu bilmiyoruz. Daha öncesi bir seçim olursa e, tabii ki bu konu seçimden önce çok konuşulur. Bir kademenin gelme ihtimali yüksek ama bir kademe gelse dahi AK Parti işte iki bin iki yılının sonuna kadar sigortalı olan kadınları kırk üç, erkekleri kırk beş yaşında emekli edeyim diye bir yasa çıkarmaz. iki bin üç yılında sigortalı olanları kırk dört, kadınları erkekleri kırk altı yaşında emekli edelim diye bir kanun teklifi hazırlayıp böyle bir yasa çıkarmaz, onaylamaz diye düşünüyorum. Çünkü E Y T konusunda dahi yasa çıktıktan sonra biz aslında böyle bir yasa çıkarmak istemiyorduk. Muhalefetin baskısıyla biz bu yasayı çıkardık. Ve bugün yaşadığımız ekonomik sıkıntılar, işte deprem başta olmak üzere deprem ve E Y T'nin yüksek maliyeti nedeniyle ekonomik krize de bir kılıf bulunmaya çalışılıyor. Bu nedenle kademeli emeklilik çıkarsa, seçim öncesine çıkarsa dahi ben kırk üç yaş ve kırk beş yaşla başlayacağı ihtimali üzerinde durmuyorum. Nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Kadınların kırk sekiz, erkeklerin elli yaş ya da kadınların kırk altı, erkeklerin kırk sekiz yaşından itibaren başlayacağı bir kademenin gelme ihtimali olabilir. Ama dediğim gibi bunlar bir ihtimal. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de diyor ki AK Parti seçime kadar bu konuyu çözmez ise biz iktidara geldiğimizde ne şekilde çözeceğimizi parti olarak zaten kanun teklifi verdik. Bakın burada zaten bir kademe var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu kanun teklifi, biz bu konuyu bu şekilde çözeceğiz diyor.
S S K, Bağkur, emekli sandığı, banka çalışanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanun teklifi seçimi kazanır, iktidar olur. İktidar olduktan sonra artık kendileri için bağlayıcı olur. Şu anda muhalefette bir söylemde bulunuyorlar. Ancak hükümete geldikleri zaman evet biz bu kanun teklifini vermiştik, arkasında duruyoruz, parti kararıyla bu kanun teklifini vermiştik, bu nedenle de yasayı çıkartıyoruz derlerse ona diyecek bir şey yok. Kadınlar bu durumda iki bin yılında sigortalılığı, iki, daha doğrusu dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden başlayarak, bakın dokuz Eylül doksan dokuz, yani doksan dokuz yılının dokuz Eylül'den sonra doksan dokuz yılının belli bir dönemi, iki bin yılının tamamı, iki bin bir yılının tamamı, iki bin iki yılının tamamı, bu tarihlerde sigortalı olan kadınlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanun teklifine göre kırk üç yaşında, erkekler kırk beş yaşında emekli olacaklar. iki bin üç yılında sigortalı olanlarda kırk beş, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz yaşına kadar kadınlarda bir kademe, erkeklerde de elli bir yaşına kadar. Öyleyse bir Mayıs iki bin sekiz yılından sonra da kadınların emeklilik yaşı elli sekiz, erkeklerin altmışla başlıyor. Öyleyse bir Mayıs'tan itibaren sigortalı olanlar da şunu söyleyebilir. E neden otuz sıfır dört iki bin sekize kadar sigortalı olan kadın kırk dokuz yaşında emekli oluyor da ben elli sekiz yaşında emekli oluyorum? Erkek neden elli bir yaşında otuz sıfır dörde kadar sigortalı olmuşsa elli bir yaşta ben neden altmış yaşında emekli oluyorum? Onlar da ayrıca, onlarda bir kademe var. elli sekiz yaşın, kadınların elli sekiz yaş altmış beş yaş aralığında bir kademe, erkeklerin de altmış ile altmış beş yaş arasında bir Mayıs'tan bir Mayıs iki bin sekizden sonra sigortalı olanlar için kademe var. Onlar da bu sefer ayrıca bir talepte bulunurlar. Bu nedenle de ben bu kademenin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu kademenin yasalaşacağı ihtimali üzerinde durmuyorum. Bakın kademeli emeklilik yasasının öyle ya da böyle, bakın Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanır kazanamaz bilmiyoruz, bir şey diyemeyiz. AK Parti seçimleri kaybetsem dahi E Y T yasasını çıkartmayacağım demişti. Sayın Cumhurbaşkanı kendisi ifade etmişti. Ama seçimlerden önce hem de büyük depremden sonra E Y T yasası üç Mart iki bin yirmi üçte yürürlüğe girdi. Yani Türkiye'de siyasiler bir şeyi yapmayacağım dediği zaman yüzde yüz yapmayacağı anlamına gelmez. Ama dediğim gibi seçimlerden önce bu konu çok gündem olur. Şu anda televizyonları açtığınızda birçok televizyon kanalında kademeli emeklilik, kademeli emeklilik beklentileri, işte televizyon programlarına yorumlar yazanlar, sosyal medyada yazanlar, bu konuyla ilgili dernekler var, gidip mitingler düzenliyorlar, haklarını talep ediyorlar. Şimdi kademeli emeklilik bekleyenlerin talepleri haklı mı? Haklı bir talep. Çünkü sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olan da yaş şartı yok ama dokuz Eylül'de sigortalı olmuşsa kadın elli sekiz, erkek altmış yaşını bekleyecek. Burada bir haksızlık var. Bu nedenle buraya bir kademenin gelmesi gerekiyor. Kademe konusunda İktidar Partisi bir çalışma yapacak mı? Ben seçim dönemine kadar bir çalışmanın olacağını düşünmüyorum. Seçim döneminde de AK Parti seçimi yüzde yüz kazanacak bir durumda olursa yine herhangi bir yasal düzenleme yapılmaz. Fakat seçimi kaybetme durumu geldiği zaman bu konuyla ilgili AK Parti bir gecede yasayı çıkartır, bir anda onaylar, kademeli emeklilik çıkardık der ve bu şekilde seçime gider diye de düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de siyasiler vatandaşın ve de kişilerin yararına bir kanun çıkartayım diye düşünmezler. Bunu oy olarak değerlendirip kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda kendilerine, siyasi partilerine, kendi geleceklerine ne gibi bir yararı olacak olayı öyle değerlendirip genelde kararlarını bu şekilde verirler. Yani geçmişten günümüze artık hepimizin tecrübe edindiği bir konudur. Türkiye'de birçok konuda yasal düzenlemeler seçimlerden önce yapılıyor. İktidar partisi kimse iktidardaysa, yeri garanti ise herhangi bir düzenleme de yapmıyor. Baktı ki koltuk sallantıda, bu durumda herhangi e, kesinlikle yapmam diye söz verdiği konuyla ilgili ama dönüp dolaşıp bakıyorlar ki seçimi kaybederim, yasal düzenleme yapabiliyorlar. Bu konuda yine bence böyle bir konu diye düşünüyorum. Bu nedenle de ben iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında herhangi bir çalışmanın yapılacağını düşünmüyorum erken seçim olmaz ise. iki bin yirmi yedi yılında ya da iki bin yirmi yedi yılının ortasından sonra yavaş yavaş bu konu çok hızlı bir şekilde gündem olacak. Türkiye'nin dört bir yanında insanlar bu konuyu konuşacak. Televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada kademeli emeklilik konusu çok yer alacak. Dediğim gibi anket sonuçlarına göre hükümet baktı ki seçimi kazanacağım, bir çalışma yapmaz ama seçimi kazanma ihtimali düştükçe kademeli emeklilik konusunun gündeme gelme ihtimali yüksek. Ama dediğim gibi gündeme gelse dahi kırk üç yaşından başlayıp kırk dokuz yaşına kadar, kırk beş yaşından erkeklerde başlayıp elli bir yaşına kadar kademeli bir emekliliğin ben geleceğini düşünmüyorum. Kademeli emeklilik gelirse dediğim gibi kadınlarda kırk sekiz, erkeklerde elli yaş gibi bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum. Ee, ama bu siyasiler tabii kendi kararlarını kendileri verirler. Cumhuriyet Halk Partisi oldu ki AK Parti herhangi bir düzenleme yapmadı ve Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanırsa bu sefer bizler de şöyle diyeceğiz. Artık kırk sekiz, elli, kırk altı, kırk sekiz falan değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kanun teklifi var. Öyleyse diyeceğiz ki siz on sekiz yaşını geçmiş, akıl melekeleri yerinde olan, bu ülkeyi yönetmeye talip kişiler olarak bir kanun teklifi hazırlamışsınız, sunmuşsunuz meclise. Öyleyse bunun arkasında durun kardeşim.
sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz otuz bir on iki iki bin tarihleri arasında sigortalı olan kadınları kırk üç, erkekleri kırk beş yaşında, otuz bir on iki iki bin ikiye kadar sigortalı olanları, öyle söylesek daha doğru olur C H P'nin kanun teklifi. Kadınları kırk üç, erkekleri kırk beş yaşında emekli edin. Aynen bu kanun teklifi geçerli olsun diyeceğiz. E bu durumda da insanlar bize de sonra yazıp çiziyorlar. Diyorlar ki e siz böyle söylüyorsunuz, ülkenin ekonomisi belli zaten, ülkeyi mi batıracaksınız, ülkede herkes mi emekli olacak? Şimdi bu kanun teklifini ben mi hazırladım? Bu kanun teklifinin altına ben mi imza attım? Ben bir siyasi partinin lideri miyim? Ülkeyi yönetmeye talip miyim? E değilim. E bunun ülkeyi yönetmeye talip bir siyasi parti tarafından hazırlanması, meclise sunulması, sonrasında da diyelim ki seçimi kazandıktan sonra ben de desem ki ya kardeşim siz böyle bir kanun teklifi verdiniz, buna uymak zorundasınız. Yoksa insanları kandırmak için mi kanun teklifi hazırlıyorsunuz? Yok. Ya da öyle, onu bilmiyoruz. E, insanları kandırmak için değilse hadi öyleyse bu yasayı çıkartın dediğimizde bakın bu sefer bize kızmayın. Bu kanun teklifini hazırlayan kişiler sorumludur. Bu nedenle de seçimlere kadar ben bir çalışmanın olacağını düşünmüyorum. Ama seçim döneminde bu konu çok gündem olur. Ama AK Parti seçim öncesinde bu konuyla ilgili bir çalışma yapsa bile dediğim gibi ben kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı yaşlarına kadar, belki kırk altı olabilir. Ama kırk altıdan önce bir başlangıç olacağını düşünmüyorum. Erkeklerin kırk sekizden önce bir başlangıç olacağını yine emeklilik konusunda düşünmüyorum. Kadınların kırk altı yaşından başlayarak kademeli böyle elli altı yaşına kadar, erkeklerin kırk sekiz yaşından başlayarak elli sekize kadar böyle bir kademe gelir diye düşünüyorum. AK Parti çıkartırsa böyle bir yasa çıkartır. Ama diyelim ki çıkarmadı, seçimi kaybetti ya da seçimi kazandı ama kademeyi farklı çıkardı. Bu sefer de Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse şayet, öyleyse kendilerinin hazırlamış olduğu kanun teklifi konusunda kademe bekleyenlerin yoğun bir talebi olur. Bunun doğrultusunda da bu yasa AK Parti çıkarmazsa Cumhuriyet Halk Partisi tarafından ya çıkar ya da çıkmışsa eksikleri varsa düzeltilir. Mesela şunu söyleyelim. Şimdi kademeli emeklilik gelirse dört bin beş yüz prim günü olanlar da biliyorsunuz. Kadınlar şu anda iki türlü emekli olabiliyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı olmuşsa kadınlar erkekler dört bin beş yüz gününe de emekli olabiliyorlar. Kadınlar yine elli sekiz, erkekler altmış. E, yedi bin günü varsa yine kadınlar elli sekiz, erkekler altmış. dört bin beş yüz günü varsa yine kadınlar elli sekiz, erkekler altmış. E, dört bin beş yüz günü de olan aynı yaşta emekli olacak. yedi bin günü de olan aynı yaşta. Bakın kademeli emeklilik çıkarsa dört bin beş yüz prim günü olan kişilere bir kademe gelmez. Bunu nereden biliyoruz? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar E Y T'lidir.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar ilk işe başlama tarihlerine göre beş bin günde beş bin dokuz yüz yetmiş beş günde emekli olabiliyor. Ama orada bir kademe vardı. Yaş kademesi. Hükümet bu yaş kademesini üç Mart iki bin yirmi üçte kaldırdı. Yaş şartı kaldırıldı ama bakın üç bin altı yüz günde emekli olacaklarla ilgili bir yaş düzenlemesi yapılmadı. üç bin altı yüz günde yine kadınlar sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olsa da kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında emekli olabiliyor. Buradan yola çıkarak dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar sigortalı olanların da dört bin beş yüz gün ve yedi bin günde emekli olma hakkı var. Kademeli emeklilik gelirse prim gün sayısını tamamlayan kişiler yedi bin günle bence emekli olabilirler, kademe gelebilir. Ama dört bin beş yüz güne bir kademenin ben geleceğini düşünmüyorum. Bu nedenle de kademeli emeklilik konusunda dört bin beş yüz gün, yedi bin gün bunların planlarının iyi yapılması lazım. Şimdi E Y T yasası çıkmadan önce üç Mart iki bin yirmi üçten önce yıllarca biz E Y T'nin çıkma ihtimali çıkarsa kimler ne şekilde emekli olur, prim günlerini nasıl tamamlamaları gerekir, eksiklerini nasıl tamamlamaları gerekir, nasıl bir planlama yapması gerektiğini anlatıyorduk. E Y T yasası çıkar dediğimde yasa çıkmadan üç beş yıl önce de ben bu yasanın çıkma ihtimali var. Bu yasa hükümetin oy kaybı sonrasında seçimi kaybetme ihtimali olursa E Y T yasası çıkar dediğimde insanların duygularıyla oynamayın, kesinlikle böyle bir yasa çıkmayacak. İşte sosyal medyada etkileşim almak için bu haberleri yapıyorsunuz deyip bizi eleştirenler vardı. Ama E Y T yasası çıktı. Şimdi biz tecrübelerimizle bu konularla ilgili ne olup ne biteceğini anlatmaya çalışıyoruz. Tabii kararı verecek olan siyasilerdir. Fakat sizlerin de bu konularla ilgili hazırlıklı olmanız lazım. Mesela dört bin beş yüz prim gününden az günü olanlar öncelikle dört bin beş yüz günü zaten tamamlamalı da sonrasında kademe çıkarsa nasıl bir yol izlemeli? Bunlarla ilgili kadınların, erkeklerin planlarını, programlarını iyi bir şekilde yapıp bu şekilde kademeli emekliliği beklemelerinde fayda var diye düşünüyorum. Kademeli emeklilik konusunun kısa vadede iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda ben çözüleceğini düşünmüyorum. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizde bu konuyla ilgili bir gelişme olma ihtimali var. Şayet hükümet iyi oy alma durumu anketlerde çıkarsa bu konuyla ilgili bir çalışma yapmaz. Seçimi kazanırsa yine sonraki seçimlere kalır.
Fakat oy düşerse bir çalışma yapabilir ama dediğim gibi muhalefet bu konuda seçimi kazanırsa öyle bir yoğun baskı gelir ki muhalefete, onlar da ya biz aslında böyle bir kanun teklifi hazırladık ama sonrasında ülkenin ekonomisi malum, şu böyledir, şu şöyledir deyip bir bahaneler uydurarak bu işten sıyrılamaz. Çünkü insanlar bu kadar büyük bir beklenti içine girdikten sonra ya da bir siyasi parti seçimi kazanma ihtimali olan bir siyasi partinin insanları bu kadar beklentinin içine sokup sonra bu işten sıyrılma şansının olmayacağını da net bir şekilde söylüyorum. Son dönemde kademeli emeklilik konusunda bugün çıkacak, yarın çıkacak, çıkar mı çıkmaz mı haberleri çok yapılıyor. Bu nedenle sizlere ben böyle bir video hazırladım. Ben kademeli emekliliğin çıkacağına inanıyorum. Kademeli emekliliğin kısa vadede değil, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı değil ama sonrasında çok gündem olacağını bugün size anlatmaya çalıştım. Öyle ya da böyle kademeli emeklilik çıkar. Ama kademeli emeklilik Cumhuriyet Halk Partisi'nin dediği gibi kırk üç yaş kırk dokuz yaş arasında kadınların, erkeklerin kırk beş elli bir yaş aralığında emekli olacağı şekilde mi çıkar? Prim günü biraz düşer mi? Tabii bunları bizim bilmemiz mümkün değil. Gerçekçi olmamız lazım. Ülkenin gerçekleriyle hareket etmemiz gerekiyor ve hiç kimseyi gereksiz bir beklenti içine sokmamamız gerekiyor. Bu nedenle kademeli emeklilik konusunda sizlere bu bilgileri aktardım. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Beğenirseniz daha çok kişiye ulaşır videolarımız. Emeklilik konusunda sürekli seri videolar hazırlıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sürekli bilgilendirici videolar hazırlıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Bizim bu kanalımız sosyal güvenlik ve çalışma hayatı, emeklilik konularıyla ilgili bilgiler aktardığımız bir kanal. Sizler de sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularını takip etmek istiyorsanız bizi izleyebilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda E Y T'li olabilirsiniz, E Y T'li olmayabilirsiniz. Ben nasıl emekli olacağım, nasıl bir planlama yapmam lazım, günüm tam mı, eksik mi, borçlanma yapayım mı? Bu konularla ilgili isteyenler bizlerden de ücretli, profesyonel danışmanlık hizmeti alabilirler. Çünkü bizim işimiz, mesleğimiz de bu. Bu konularla ilgili profesyonel danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Ancak parası yoktur, bize ulaşamıyordur. Onlar için de onlarca video hazırlıyorum ki en azından bu konularla ilgili bilgi sahibi olsunlar. Ama isteyenler tabii sosyal güvenlik kurumlarına Alo yüz yetmişi arayarak oralardan da bilgi alabilirler. Biz sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sadece emeklilik değil, işçi, işveren, çalışan, yasal haklar, sorumluluklar, yükümlülükler hepsini videolarımız aracılığıyla sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.